Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir film paylaşacağım. Filmde Emma Watson oynuyor ve Ethan Hawke oynuyor. İkisi de iyi artist. Başka iyi artistler de var. Ama bu Emma Watson ismindeki hanımefendinin filmlerini takip edin. Peki bu filmde özel ne anlatılıyor? Bu filme özel nedir? Bu filmde arkadaşlar satanizmin bir ara Avrupa'da, Amerika'da satanizmin furyası vardı. İşte bu şeytana tapanlar, çocuk öldürenler, tecavüz edenler falan. Bunun tamamen uydurmasyon bir şey olduğunu bu film anlatıyor. Bunun arkasındaki kişileri de söylüyor bu film. Diyor ki dindar, radikal, kıyametçi, Hristiyan gruplar bu yalanları atıyor ve bu yalanları destekleyen siyasetin içinde adamlar var, polisin içinde adamlar, adamlar var, F B I'nin içinde adamlar var. Bunları da vurguluyor. Kısaca filmin özetine gelecek olursak, burası tabii bir spoiler olacak. Bu hanımefendi dindar bir kız olmaya başlıyor. Ve ilk yaptığı iş dindar olmayan ailesine karşı e, iftira atmak. İftirasında işte satanist olduklarını söylüyor. İşte ritüeller yaptıklarını söylüyor. Tecavüzler yapıldığını söylüyor kendisine karşı da. Bu yalanları ailesine atarak başlıyor. Bu Amerika'nın ulusal haberlerine kadar çıkıyor bu olay. Bu, bu da polis, bu da araştırıyor bu olayları ve kendisi de bir ara kapılıyor bu yalanlara. Çünkü bir, e, nasıl diyeyim ben size, bir grup çalışması bu. Tek bir kızın dediğiyle değil. Papazlar destek çıkıyor bu fikre, işte siyasetçiler destek çıkıyor falan fişman. Hemen bunlar bir ekip gibi ortaya çıkıyor. Nasıl Müslümanlara atılan iftiralarda hep belli başlı adamlar birden ortaya çıktığı gibi. Burada da e, satanist iftirasına inanan, buna inanıp bu gemiye binen bir sürü kişi var. Bu başroldeki işte Ethan Hawke araştırıyor, kendisi de kaplıyor, sonra aklı başına geliyor falan filan. Şurada filmi özetlersek, burada e, Regression filminin e, resimler bölümünde şu resim çok ilginç. Burada Emma Watson, dindar bir Hristiyan, ailesine iftira atıyor. Radikal, tamamen dindar birisi. Yani şöyle diyeyim ben size, Müslümanlarda bu kadar dindar birisini göremezsiniz. Yani şimdi biz Müslümanlar kendimizi çok dindar zannediyoruz ki, zannediyoruz ama Amerika'daki dindar gruplar, bu e, Bible Belt dedikleri o bölgede e, çok dindar insanlar var. Aşırı dindar yani. İşte bu gruplardan bir tanesinden çıkmış Emma Watson çok dindar. Ama bunu yönlendiren bir kişi var. Bu yalanları, bu iftiraları şeytan gibi beynine işleyen bir kişi var. Bu da biliyor zaten yalan iftira söylediğini. Yalan iftira attığını biliyor. Ama büyük bir misyon için, büyük bir faydalı bir iş için bunları ailesini kurban ettiğini söylüyor. Yani ailesi bu yönde kurban etmeye kalkan bir radikal dindar. Peki bunu fişekleyen, bu fikirleri beynine sokan kim? Arkadaki papaz efendi. Tamam? Kilisenin papazı, evangelikal bir kilise.
Bu papaz diyor buna. Bunları anlat. Ve bu papaz bu yalanları, iftiraları destekleyecek sahte belgeleri, sahte delilleri oraya buraya saklıyor. Öbürünün beyin e, aklına e, fısıldıyor. Sonra gidip öbürünün aklına fısıldıyor. Böyle bir furya oluşturuyor bu papaz. Bu papaz peki satanist mi? Hayır, bu da satanist değil. Buradaki yapılmak istenen metot şey şu. Bakın satanizm var, kötü insanlar var, bunlar şeytana tapıyor. İşte bunlardan korunmak istiyorsanız gelin kiliseme, kiliseme sığının diyor. Yani kiliseyi güçlendirmek için bir yalan ortaya atıyor. Yani burada Paulus aklımıza geliyor. Paulus ne diyordu? Benim yalanım ile e, Tanrı'nın aydınlığı daha aydın olacaksa ben yalancı sayılır mıyım diyor Paulus. Bu papaz işte İncil'deki Roma mektubu arkadaşlar, bu radikal dinci gruplar için ölülere gelmiş İncil olarak inanırlar. Ölüler kimdir? Ölüler için arkadaşlar kanun işlemez. Aynen Roma mektubunda öyle yazar. Kendilerini ölü sayar bunlar. Ölüler için günah işlemez. Yani Musa'nın emirleri işlemez. Günah işlemez, kanun işlemez. Bunlar kanun üstü olduklarını, bunların tek hesap verecek kişilerin İsa olduğunu ve İsa ile beraber öldüklerini ve haçı sırtına yüklediklerine inanan gruplar bunlar işte. Aslında insanlığın, insanlığı, insanlık için bir tehlike arz eden gruplar bunlar. Kanun üstü olduklarını ifade ediyorlar ve tuhaf tuhaf faaliyetlerde bulunan insanlar bunlar. Filmi izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir film. Netflix'te var. Güzel bir akşam geçirmiş olursunuz bu filmi izlerseniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.